Merhabalar herkese, ben Gökçe. Kadın Dediğin Podcast'ine hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine hepimizi şöyle bir durup düşündürecek, belki de bazılarınıza ya aynısını ben de yaşadım ya, ben de böyle düşünmüştüm dedirtecek bir konuya dalacağız. Aşkın yaşı var mıdır klişesi var ya hani, işte biraz onu sorgulayacağız. Ama öyle her zamanki gibi değil, biraz daha derinlemesine, biraz daha farklı bir yerden, farklı bir yönden bakacağız bu konuya. Özellikle odağımızda son zamanlarda iyice popülerleşen, hatta belki bazılarımızın bizzat deneyimlediği bir ilişki dinamiği var. Yani 40'lı yaşlarında hayatı bir güzel tatmış, olgun mu olgun kadınlarla 25-30 yaş bandındaki enerjik, belki biraz da toy erkeklerin ilişkilerine bakacağız. Yaş farkı deyince genelde akla hep erkeğin yaşının büyük olduğu gelir. İşte biz bu sefer kuralı biraz bozup, aslında burada hani bakın bunda bile kural diyorum ve kural bozmak diyorum. Bunun da nedenlerini ilerleyen dakikalarda konuşacağız zaten. Bu sefer kuralı bozup böyle tam tersinden bakacağız. Yani kadının yaşı büyük, erkek kendisinden en az 10-15 yaş daha küçük. Peki bakalım bu tarz ilişkilerde kadınları neler bekliyor? Ne gibi zorluklar var? Hatta ne gibi tatlılıklar var? Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi ilk soruyla başlıyorum. Bu pırıl pırıl genç adamlar biz olgun, ayakları yere basan kadınlarda ne buluyorlar? Yani anne figürü mü arıyorlar yoksa başka bir şeyler mi var işin içinde? Şaka bir yana aslında cevaplar sandığımızdan daha derin ve güzel olabilir. Öncelikle hepimiz biliyoruz ki yaşla gelen bir olgunluk var. Genç erkekler belki de kendi akranlarında bulamadıkları bir dinginliği, bir bilgelik arayışında olabilirler. Olgun kadınlar hayatın fırtınalarından geçmiş, belli bir tecrübeye sahip olmuş kişiler olarak onlara daha güvenli bir liman sunuyor olabilirler. Şöyle düşünün mesela, bir kriz anında panik yapmak yerine gel bakalım tatlım şöyle otur, derin bir nefes al, öyle konuşalım diyebilen bir kadın figürü genç bir erkek için çok çekici olabilir. Ben açıkçası böyle düşünüyorum. Özellikle şu anda ben 43 yaşındayım. Herhalde böyle bir 6-7 yıldır o panik hallerim, ne yapacağım, ne edeceğim, şimdi nasıl açıklayacağım bu durumu falan, bu haller benden gitmiş durumda. Daha sakin kararlar alabiliyorum. Karşımdakini de sakince telkin edebiliyorum. Bu yüzden böyle bizi bir sakin liman olarak görüyor olabilirler. Bu da onlara çekici geliyor olabilir.
Bir de kendine güven meselesi var ki bence bu da çok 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 önemli. Bir kadın 40'lı yaşlarına gelince kendini bir güzel tanımış, ne istediğini, ne istemediğini netleştirmiş oluyor. Bu özgüven genç erkekler için de çok çekici, hatta acayip çekici bir durum. Yani o ergenlikten kalma, ya bana onay ver, beni onayla halleri artık 40'ını aşmış kadınlarda kalmamış oluyor. İşte bu duruş galiba böyle bir mıknatıs gibi genç erkekleri bu 40'lı yaşlarında olan kadınlara çekiyor. Çünkü biz artık onay için sağa sola bakmıyoruz. Aksine kendi ışığımızı saçıyoruz. Ve duygusal zeka. Ah, bu konu aslında bence apayrı bir başlık. Genç erkekler belki de daha önceki ilişkilerinde yaşamadıkları ya da daha doğrusu yaşadıkları şu anlaşılamama sorunlarından bıkmış olabilirler. Olgun kadınlarda ise empati yeteneği gelişmiş, iletişimde daha açık ve net olabiliyorlar. Duygusal derinlik arayan genç bir erkek için bu tam da aradığı bir liman olabilir. Hani o bitmek bilmeyen, ya aramızda bir sorun mu var sorgulamaları yerine daha sağlıklı bir iletişim kurma zemini buluyorlardır olgun kadınlarda. Ben böyle düşünüyorum. Bir de tabii ki şu toplumsal beklentiler mevzusu var. Genç bir kadınla birlikte olunduğunda evlilik baskısı, aile baskısı, bu gibi sorular çıkabilir. İşte bu ilişki nereye gidiyor? Ailem seni tanımak istiyor. Ne işte biz evlenecek miyiz, evlenmeyecek miyiz? Ailesiyle tanışsanız hani artık evlenin de bir çocuk yapın falan gibi sorularla muhatap olmak zorunda kalabiliyor gençler. Belki de bu erkekler işte bu tarz baskılardan uzak, daha tırnak içinde özgür bir ilişki deneyimi arıyor olabilirler. Bizim yaş grubumuzdaki, yani ben dediğim gibi 40'ı geçmiş bir kadın olarak 40 plus kadınları kastediyorum biz derken, bizim yaş grubumuzdaki kadınlar zaten o evreleri bir şekilde atlatmış, kendi yollarını çizmiş oluyorlar. Bu da onlara nefes alacak bir alan tanıyor. Omuzlarındaki o görünmez yükü de bu genç, genç değil tabii ki, genç arkadaşlarımızın görünmez yükünü hafifletebiliyor. Yani ez cümle şunu söylemek istiyorum. Genç erkeklerin olgun kadınlarda aradığı sadece fiziksel çekicilik değil, daha çok ruhsal ve zihinsel bir uyum, bir derinlik. Belki de kendi gelişimlerine katkı sağlayacak, onlara yeni ufuklar açacak bir partner arayışı içinde olabilirler. Kim bilir, belki de annelerinin hayalini kurdukları gibi düzgün bir kız arkadaş bulmak yerine kendilerini gerçekten anlayan bir kadın olmayı tercih ediyor olabilirler. Evet, şimdi topu bize atma zamanı.
Gençler olgun kadınları neden istiyor anladık da peki biz kadınlar, hele ki 40'ına merdiven dayamış ya da çoktan çıkmış olanlar neden kendimizden böyle bir tık daha genç, hatta belki bazen bayağı genç erkekleri tercih ediyoruz? Bu sorunun cevabı da yine kendi içimizde, kendi hikayelerimizde saklı bence. Önce şu enerji meselesine bir girelim. Allah aşkına kim istemez ki etrafında böyle pırıl pırıl capcanlı bir enerji olmasın? Bazen kendi yaş grubumuzdaki erkeklerde bulamadığımız o hayat enerjisi, o spontane ruh hali genç erkeklerde gırla. Mesela siz akşam yemeğinde bugün ne yapsak diye düşünürken o hadi kalk çıkalım, işte şurada bir parti varmış oraya gidelim, arkadaşlarımız şurada onlara katılalım falan gibi bir sürü planı peş peşe sıralayabilirler. İşte o an içimizdeki genç ruhu uyandıran bir kıvılcım çakabilir. Bir anda 25 yaşındaki halimizi ışınlanmış gibi hissedebiliriz, itiraf edelim. Bir de bir kuralcılık meselesi var. Biz kadınlar 40'lı yaşlara geldiğimizde hayatın getirdiği bir takım beklentilerden, kurallardan, tırnak içinde olması gerekenlerden biraz yorulmuş olabiliyoruz. İşte tam da bu noktada genç erkeklerin daha az kalıba sığan, daha esnek yaklaşımları imdadımıza yetişir. Hani işte evlilik mi, ilişki mi, çocuk mu, kariyer mi gibi soruların yoğun baskısı onlarda henüz tam oturmamış olabiliyor ya da farklı bir bakış açısıyla yaklaşabiliyorlar bu tip konulara. Bu da bize nefes aldırıyor. Aynen ya, böyle de olurmuş dedirtiyor. Kendi yaşıtlarımızdan farklı bir beklenti arayışı da önemli bir motivasyon olabilir tabii ki. 40'lı yaşlardaki erkekler bazen kendi hayat döngülerinde belirli bir duraklamaya girmiş olabiliyorlar. İşte kendi krizleri olabiliyor, kendi rutinleri olabiliyor ama genç erkeklerde yeni şeyler denemeyi, hayatı keşfetmeye daha açık olabiliyorlar. Bu da bize yeni kapılar aralayabilir. Farklı deneyimlere yelken açma fırsatı sunabilir. Belki de yıllardır istediğimiz ama bir türlü fırsat bulamadığımız bir maceraya genç bir ruhla atılmak daha da cazip gelebilir. Unutmayalım ki biz kadınlar da bir ilişki içinde kendimizi yeniden keşfetmeyi ve canlanmayı severiz. Yani çok rutine bağlamış ilişkilerde bir yerden sonra biraz sıkılmaya başlarız ve bunu dile getirmeye başlayabiliriz. Genç bir erkekle ilişki bize kendimizi daha çekici, daha dinamik ve evet, belki de daha genç hissettirebilir. Bu tamamen kişisel bir motivasyon ve bunda da yanlış hiçbir şey yok bence. Başlangıçta bu taze kan, bu farklı enerji bize bambaşka bir dünyanın kapılarını aralıyor gibi gelebilir ki bu his paha biçilemez olabilir.
Peki ya madalyonun diğer yüzü? Evet, 40'a gelmiş ve ya da 40'ını aşmış bir kadının hayatıyla 30'lu yaşlarının başında bir erkeğin hayatı ve hayattan beklentisi aynı olabilir mi? Yani bir ilişki başlayıp devam ettikçe 3. 6. ayda hala aynı enerji devam ediyor olabilir mi? Yoksa artık bir takım farklılıklar kendini göstermeye başlar mı? Yani o ilk kıvılcımın, o taze enerjinin haricinde işler biraz daha ciddileşip hayatın gerçekleri kapıyı çalmaya başladığında neler oluyor? Şahsen ben yaş farkı olan ilişkilerin en büyük sınavının işte bu farklı yaşam evrelerinin getirdiği beklenti ve öncelik çatışmaları olduğunu düşünüyorum. Hani derler ya böyle aşk karın doyurmaz, bazen enerji de tek başına yetmeyebilir gerçekten. Düşünsenize siz belki kariyerinizde belli bir olgunluğa erişmiş, hayatınızın finansal ve sosyal düzenini kurmuş, artık bunu da yine tırnak içinde söylüyorum, konfor alanı dediğiniz o huzurlu limana demir atmışsınızdır. Belki hafta sonu evde battaniye altında film izlemek ya da arkadaşlarla sakin bir akşam yemeği sizin için mutluluğun tanımı olmuş olabilir. Ama o genç enerji, hadi kalk çıkalım, hadi bir tatil planı yapalım, hafta sonunu şurada geçirelim, bu gece şurada bir parti varmış, oraya katılalım, hatta işte yeni bir maceraya atılalım diyebilir başucunuzda. İlk başta bu cazip gelse de zamanla o genç enerjinin aradığınız şey olmaktan çıkıp yorucu bir ritme dönüşme ihtimali var mı? Var. Yani benim iç sesim açıkçası buna evet diyor. Ortak paylaşımlar ve hayattan beklentiler de önemli bir ayrım noktası olabilir. Demin de söylediğim gibi. Siz belki artık daha derin sohbetler, hayatın anlamı üzerine böyle bazen felsefi tartışmalar ya da ne bileyim belli bir zamandan sonra birlikte bir yuva kurma hayalleri peşindesinizdir. Ama o işte daha çok kısa vadeli planlar, işte haftaya ne yapsak ya da işte 2 hafta sonra ne yapsak ya da işte çıkan yeni bir oyun var, o oyunu nasıl bitirsek gibi konularla meşgul olabilir. Ya tabii bu da bir genelleme yani. Her ilişki, yaş farkı olan ilişki, her genç erkek aynı değildir mutlaka. Her olgun kadın da demin söylediğim gibi değildir ama belli bir yaşta insan hayatın nehir yatağının nasıl aktığını, hangi yöne doğru ilerlediğini daha net görmeye başlar. İşte tam da bu noktada o ilk baştaki gençlik enerjisi yerini acaba bu ilişki bana yeterli mi, yetiyor mu sorgulamasına bırakabilir. Çünkü olgun bir kadın olarak artık belli bir konfor düzeyine, benzer hayat bakış açılarına ve ortak gelecek planlarına ihtiyaç duyduğunuz bir dönemde, bir yaşta olabilirsiniz. Genç bir erkeğin hayatında bu planlar henüz çok netleşmemiş ya da sizinkilerden çok farklı olabilir. Bu da ilişkinin zamanla tek taraflı bir enerji alışverişine dönmesine ve kadın için yetersiz kalmasına neden olabilir. Peki bu durumda ortak bir zemin bulunabilir mi?
Elbette bulunabilir. Ama bunun yolu açık iletişimden, karşılıklı anlayıştan ve taviz vermekten geçiyor. Ve bu taviz verme tarafı da genelde kadın tarafında oluyor. Zaten diğer taraf oldukça genç, hayatın başında, işte belki kariyerinin başında keşfetmeyi istediği çok fazla şey var. Ama siz daha artık tecrübelisiniz. Onun şimdi yeni yeni tattığı heyecanları siz daha önce tattınız, yaşadınız. Dolayısıyla ayak uydurma tarafında kadının burada daha fazla taviz vermesi gereken bir durum ortaya çıkabiliyor. Şimdiye kadar ilişkinin iç dinamiklerini, o zorlukları ama o tatlı zorlukları, beklentileri konuştuk. Şimdi şöyle kendimizi geriye doğru çekelim ve karşımızda böyle yaşı 40 ve üstü olan bir kadınla 30 yaşlarında bir erkeğin ilişkisini seyrediyor gibi düşünelim. Şöyle bir dışarıdan bakalım. Yani toplumun gözüyle bu yaş farkı meselesi nasıl duruyor? Biraz ona bakalım. İşte aslında burası biraz can sıkıcı, hatta çoğu zaman da sinir bozucu olabiliyor. Çünkü karşımıza kocaman bir çifte standart duvarı çıkıyor. Şimdi dürüst olalım. Bir erkek kendinden yaşça küçük, gencecik bir kadınla beraber olduğunda ne duyuyoruz genelde? Ya adam da ama helal olsun kendine iyi bakıyor yani. Bayağı gençleşmiş, iyi duruyor adam. Yani yaş farkı var ama o kadar belli olmuyor, iyi görünüyorlar. Ya aşkın yaşı yok ki canım gibi yorumlar duyabiliyoruz genelde. Değil ki yani sanki adamın gençlik iksiri bulmuş gibi bir hali varmış gibi. Hatta bazen aferin bile deniyor yani. Hatta bunun belki de en bilinen örneği Acun Ilıcalı'nın yaşadığı evliliklerdeki eşlerinin kendinden çokça yaş küçük olması. Ama hiçbir zaman Acun Ilıcalı için şimdi burada telaffuz edemeyeceğim bir sıfat söylenmiyor. Hatta Acun'un işte ne kadar iyi bir insan olduğunu, işte ne kadar kariyerinde başarılı olduğu falan genelde bunlar konuşuluyor. Ama bizim gibi halktan birileri böyle ilişkiler yaşadığı zaman erkekse belki böyle yorumlar yapılabiliyor ama kadınsa kesinlikle kabul edilemez yorumlar yapılabiliyor. Bu durum toplumun büyük bir kesimi tarafından neredeyse normal kabul edilebilir. İşte dediğim gibi hatta takdir edilesi bir şey olarak görülüyor. Peki ya biz kadınlarda 40'lı yaşlarımızda hayatımızın zirvesinde ne istediğini bilen, ayakları yere basan kadınlar olarak kendimizden yaşça genç bir partnerle olduğumuzda durum aynen şöyle oluyor. Bir anda ortalıkta böyle fısıltılar, imalı bakışlar falan onlar başlıyor. Akıldan geçenler ise ya ayol Allah sen ne işi var bu genç çocukla? Yani ne paylaşıyor olabilir ki yani bu genç çocukla? Kesin bir çıkar ilişkisi var bunların arasında. Bir de böyle bir yorum gelir. Yani ya çocuk kadının parasını yiyor ya da kadın bilmiyorum işte genç bir çocuk onunla artık vakit mi dolduruyor falan böyle yorumlar çıkabilir. Yani işte bu çocuk bu kadına ona ne verebilir ki? Hatta şöyle ya işte gençleşmeye çalışıyor. Şimdi yaşlılıktan korkuyor, kendini genç göstermeye çalışıyor gibi Yargılar artık uçuşmaya başlıyor. İşte tam da bu noktada eminim çoğunuz etrafınızda bu tip örnekleri duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür ya da belki de yaşamışsınızdır diye şu an iç geçiriyor da olabilirsiniz. Yani sanki biz kadınlar yaşlandıkça, hele işte 40'ı devirdikten sonra ilişki kurma hakkımız sadece belli bir çerçeveyle sınırlanıyormuş gibi bir algı var. Yani 40 ve 40 üstüysen en az kendi yaşında ya da kendinden büyük biriyle olman gerekiyormuş gibi bir böyle algı var. Sanki bizim için aşk, heyecan, yenilik arayışı bitmeliymiş gibi. Erkek gençleşirken biz yaşının kadını olmalı gibi dayatmalarla karşılaşıyoruz. Peki ama neden? Neden erkeğin yaşça küçük biriyle olması gayet normal karşılanırken kadın olduğunda birdenbire eleştiri, dedikodu ve hatta yargı malzemesi oluyoruz? Bu durum sanırım biraz da toplumsal roller, yaşlanma ve kadınlık algısı üzerinden oturan köklü ön yargılardan besleniyor. Yani bu ön yargıları aşmadığımız sürece bu bakış açısı, bu toplumsal yargı her zaman devam edecek. Şöyle bir kadınlar olarak, biz kadınlar olarak şöyle bir öz eleştiri de yapsak bence doğru olabilir. Genelde de bu sözleri, bu yargıları kadınlar daha çok oluşturabiliyor. Yani bir hemcinsine karşı böyle bir artık zorbalık diyeceğim, zorbalığa giren bu tip yaklaşımları, bu tip işte fısıltıları, dedikoduları falan çıkartanlar da olabiliyor. Ya bir bıraksak kendimizi, bir salsak aslında o kadar mutlu olacağız. Daha fazla dayanışma içinde olacağız gerçekten ama maalesef özellikle böyle ilişki konularında çok yargılayıcı olabiliyoruz gerçekten. Bu yargılama, ön yargılar, yıllardır gelen ve beslenen ön yargılar değişmedikçe de bu olgun kadın, genç erkek ilişkisi yargıları, dedikoduları da her zaman devam edecek gibi duruyor. Peki gelelim işin biraz daha ciddi boyutuna, yani uzmanlar ne diyor bu işe kısmına. Malum biz her şeyi kendi aramızda konuştuk, dertleştik ama bir de bu işin bilimsel, aslında sosyolojik hatta psikolojik boyutları da var. Bu podcast'ı hazırlamadan önce ben sizin adınıza şöyle bir araştırma yaptım. Bir internet denizine daldım. Uzmanların yaş farkı olan ilişkiler hakkında söylediklerini şöyle bir taradım. Ve aslında ilginç noktalar da var, bunları da gördüm. Şimdi birçok ilişki uzmanı ve psikolog yaş farkının tek başına bir ilişkinin başarısını veya başarısızlığını belirlemediği konusunda hemfikir. Yani öyle yaş farkı varsa yürümez ya da kesin yürür gibi mutlak bir kural yok.
Onlar daha çok ilişkinin temel dinamiklerine, çiftlerin birbirlerine ne kadar uyum sağladığına ve beklentilerinin ne kadar örtüştüğüne odaklanıyorlar. Uzmanlara göre yaş farkı olan ilişkilerde başarılı olmanın anahtarı aslında her ilişkide olduğu gibi sağlam iletişim, karşılıklı saygı, empati ve tabii ki beklentilerin, yani hayattan beklentilerin uyumu. Özellikle de yaş farkı olan çiftlerde ortak ilgi alanları, birlikte kaliteli zaman geçirebilme ve birbirlerinin hayatına değer katma motivasyonu çok önemli. Çünkü keyif alınan noktalar farklılaşabiliyor aradaki yaş farkı artınca. Ortak noktada buluşabiliyorsanız ne âlâ. Bazı araştırmalar gösteriyor ki yaş farkı olan ilişkilerde çiftler kendi yaş gruplarındaki ilişkilerden daha dikkatli ve özenli olabiliyorlar. Çünkü dışarıdan gelen yargıların da farkındalar. Bu da onları birbirlerine daha sıkı kenetleyebiliyor. Yani ekstra bir özen gösteriliyormuş demek ki yaş farkı olduğunda. Çünkü o demin söylediğim yargılar vardı ya, işte ona ne verebilir ki, onlar nasıl mutlu olabilir ki falan gibi. Bunları duymamak ya da bunlara karşı ispat sunmak için daha özenli olabiliyor çiftler birbirlerine karşı. Ama tabii ki her güzel şeyde olduğu gibi burada da potansiyel zorluklar yok değil, var. Uzmanlar farklı yaşam evrelerinin getirdiği beklenti farklılıklarına ekstra dikkat çekiyorlar. Mesela bir tarafın kariyerinin zirvesinde olup belki emekliliğini düşünürken diğer tarafın daha yeni iş hayatına atılıyor olması gibi. Ya da sosyal çevrenin farklılaşması, ortak arkadaş gruplarının olmayışı bazen sıkıntı yaratabiliyor. Finansal konular, belki çocuk sahibi olma isteği ya da ebeveynlik gibi meselelerde yaş farkı olan ilişkilerde daha hassas noktalar haline gelebiliyor. Ancak tüm bu zorlukların açık iletişim ve esneklikle aşılabileceği de vurgulanıyor uzman notlarında. Yani anlayacağınız burada her şeyde olduğu gibi sihirli bir formül yok. Karşılıklı emek ve anlayış her şeyin başı. İki tarafın da birbirinin yaşam evresine saygı duyması, beklentilerini net bir şekilde ifade etmesi ve orta yolu bulmaya açıkçası istekli olması gerekiyor böyle bir durumda. Aksi takdirde bir taraf işte ben gençliğimi yaşıyorum derken diğer taraf benim de hayattan beklentilerim, farklı beklentilerim var diyecek ve o güzel başlangıç zamanla bir hayal kırıklığına dönüşebilir. Yani sırf o ilişki, daha doğrusu o ilk baştaki enerjiye tutunmak uzun vadede olgun kadınlar için bu ilişkide yorucu olabilir, benden söylemesi.
Evet, Kadın Dediğin podcast dinleyenleri, bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Bugün böyle gerçekten konumuza derinlemesine bir daldık diye düşünüyorum. Yaş farkı olan kişilerde ilişkiler nasıl oluyor? Bazen içimizi ısıtan, bazen de ay ne çok konuşuluyor bu konular dediğimiz bir mesele aslında bu. Aslında şu yılda artık bu çağda bunların çok da fazla konuşulmaması gereken bir konu olduğunu bildiğimiz halde farkındaysanız son zamanlarda özellikle dizi platformlarında yayınlanan işte o dizilerde, filmlerde bile artık bu konu çok fazla ele alınıyor. Belki biraz normalleştirilmesi, yadırganmaması, yargılanmaması için yapılıyor ama hala olgun kadın genç erkek ilişkisi oldukça dikkat çeken ve reyting yapan bir konu. O yüzden ben de biraz ele almak istedim. Her iki tarafından da bakmak istedim. Yani hem genç erkeklerin olgun kadınlarla niye ilişki yaşamak istediği, tam tersi durum, toplum baskısı ve uzman görüşlerini konuştuk. Ve sonunda gördük ki genç erkekler olgun kadınlarda deneyim, huzur ve belki de böyle beklentisizlik arıyor. Bizlerse onların genç enerjisine, heyecanına, belki de bize unuttuğumuz bazı şeyleri hatırlatmalarına çekiliyoruz. O yüzden bu ilişkilere kaptırıyoruz kendimizi. Toplumun bu duruma çift taraflı baktığını, erkek için normal karşılanırken kadın için hala bir dedikodu malzemesi olduğunu da konuştuk ki bu da ne yazık ki hala aşamadığımız bir çifte standart. Hala 2025 yılında. Uzmanların görüşlerini konuştuk. İlişkide yaş farkının değil, karşılıklı anlayışın, iletişimin ve ortak değerlerin esas olduğunu vurguladıklarını anlattım sizlere. Yani aslında her ilişkinin temel taşları burada da geçerli. Yani yaş farkına çok takılmamak gerekiyor. Kendi yaşınızda olan biriyle yaşadığınız ilişkide ne kadar titizseniz ve ne kadar özen gösteriyorsunuz ya da nelere dikkat ediyorsanız aynı titizliği ve özeni burada da göstermek gerekiyor. Sadece şunu unutmamak lazım. Aşkın ve bağ kurmanın formülü kişiden kişiye değişiyor. Yani sayılar, etiketler falan sadece birer araç. Asıl mesele o iki kalp arasındaki uyum, anlayış ve birbirine duyulan saygı. Birbirinizi ne kadar beslediğiniz, birlikte nasıl bir gelecek hayal ettiğiniz, ortak noktalarınızın ne kadar olduğu, işte asıl önemli olan konular bunlar. Yani kendinize bir kalıba sokmak zorunda değilsiniz. Hisleriniz en büyük pusulanız. Artık kapanışı yaparken aşkın gerçekten bir yaşı var mı diye bir kez daha sormak geliyor içimden sizlere. Yoksa sadece kalplerimizin birbiriyle anlaştığı o büyülü an mı her şeyi belirliyor? Siz ne dersiniz? Kendi deneyimlerinizde, kendi hayat yolculuğunuzda aşkın yaşını hiç tarttınız mı? Yoksa her şey o kimya denen büyülü sözcükte mi gizliydi?
Bir sonraki bölümde yine çok can alıcı bir konuyla karşınızda olacağım. Şimdi az önce sorduğum soruları da Instagram'da Kadın Dediğin Podcast hesabını takip ederseniz yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok çok iyi bakın. Kalbinizi dinleyin ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.